Süksün'e geldiğimde burada abiler bana dedi ki şura berbattı da haşat. Biz dediler oy vermediğimiz için belediyede bize hizmet getirmiyor Bünyan Belediyesi dediler. Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum başkanım, doğrudur.
Ha, ben ne dedim? Dedim ki bize oy verip vermemek biz seçmeyeceğiz. Ben de sizler gibi köylü çocuğuyum dedim. Her hizmete talibim dedim. İşte Süksün'ün yoluna elhamdülillah sıcak asfalt yapıyoruz.
Evet başkanım.
Doğru mu? Bana da az oy verdiler. Canları sağ olsun.
Allah razı olsun.
Hizmetimizi yapacağız, görecekler. Bundan sonra da takdir gene kendilerinin. Bizim insanımız hakikatli insanlardır. Biz şunu yapmıyoruz. İnsanları seçmiyoruz. Sen de bu köydeki hizmetlerini de seçmeyeceksin. Vay şu seçimde bana oy vermedi.
Yok başkanım, seçme.
Şu şunu destekledi, bu bunu destekledi.
Yok.
Benim hayat felsefemde böyle bir şey yok. Biz birlik beraberlik içerisinde hangi partili olursa olsun benim şartım şu. Adamın herkesin her türlü siyasi görüşü olabilir. Doğru mu hacım?
Evet.
Saygı duyarım. İki şeye saygı duymam. Benim milli değerlerime ve manevi değerlerime saygı duymayan insandan benim hiçbir işim olmaz. Onun haricindeki herkes hangi partili olursa olsun ben hepsinin belediye başkanıyım. Hepsinin de hizmetkar olacağım Allah izin verirse.
Ondan hiç şüphemiz yok başkanım.
Şimdi bak Bünyan'da benim yanıma geliyor. İYİ Partililer de geliyor, CHP'ler arıyor arıyor, özellikle teşekkür ediyorlar. Diyorlar ki helalı hoş olsun, bizleri mahcup ediyorsun yaptığın hizmetlerde diyorlar. Ne yapıyorum mesela? Şimdi belediyede personel görevlendirdim. Yaşlı amcalarımız var, engelli kardeşlerimiz var.
Erkan'ın dedesiyim ben.
Hangi erken?
Mühendisim.
Erkan Erkan'ın.
Ha bizim o en sevdiğim
He.
Onun dedesi.
vallahi maşallah pırıl pırıl torunum var. Haberin olsun. Allah bağışlasın.
Amin.
Şimdi onları evde tıraş ettirtiyorum. Bakımlarını yaptırtıyorum. İnsanlar o kadar mutlu oluyorlar ki her siyasi görüşten herkes arıyorlar. Şimdi biz de Süksün'ü burada başladık.
Meydan bitti başkanım.
Meydan bitti mi?
Meydan bitti. Buraya süper oldu.
Güzel oldu mu? Pırıl pırıl bak. Bu arkadaşlarla da ilgileneceğim, çalışan arkadaşlarla da nereye kadar gidiyor?
Köprü döndük ya başkanım, kapattığımız yere kadar.
Tamam. Tamam.
Oraya kadar iniyor başkanım.
Şurada emisyon aleti.
Tamam.
Asfalt üstüne yapıştırma.
Tamam. Aman asfaltı iyi koruyun. Yani şeyde ne kadar üzerinden geçmeyin.
Tamam tamam.
Dikkat edin. Gözünüzü seveyim. Köylerimizi kışa pırıl pırıl hazırlayacağız Allah izin verirse kardeşim. Evet. Peki memnun mu Süksünler benden?
Çok memnunlar başkanım.
Doğrusu memnun mu?
Vallahi.
Sorak bayım.
Aa, vatandaş burada başkanım.
Memnun musunuz burada?
<laughs>
Memnunuz başkanım, işin rast gelsin.
Bir eksiğimiz var mı? Eleştirin ben eksiğimiz varsa söyleyin.
Ben Kırıkkale'de dururum.
Başkanım doğalgazda bir
Doğalgazla ilgili arkadaşlarımız çalışıyorlar. Bu olaylar bizi biraz aşıyor biliyorsunuz. Şöyle geçmiş olsun öncelikle. Siz haklısınız. Neden haklısınız? Şöyle haklısınız.
Şöyle haklısınız biliyorum. Mağduriyetinizi de biliyorum ama çözmek için uğraşıyorum. Sabah daha tekrar o selamları ileteceğim, size söyleyeceğim. Büyükşehir Belediye Başkanımız geldi. Onunla da konuştuk. Şimdi kardeşim, belediye bir yere doğalgaz getirirken orada bir imar çalışması lazım. Doğru mu?
Aynen.
İmar çalışması yapacak ki vatandaş mağdur olacak. Neyse, hazırlıksız yakalanmışlar. Cenab-ı Allah bize nasip edecek. İnşallah çözeceğiz.
İnşallah yaparsınız.
Sabah Bünyan'da Büyükşehir Belediye Başkanımız vardı. Bünyan'ımızı ziyaret etti sağ olsun. Yahya amca şehit Cennet Yiğit kızımızın babasıdır kendisi. Sonra Yahya amcanın evine vardık. Çay kahve içtik birlikte. Hepinize selamlar var Memduh Başkanıma.
Aleykümselam.
Büyükşehir Belediye Başkanımıza. Allah kendisinden razı olsun. Bünyanımıza ciddi manada destek verdi.
Evet başkanım.
Elinden ne geliyorsa tamamını yaptı. Teşekkür ediyorum. Bunları bilin. Biz Büyükşehirimizle ortaklaşa çalışıyoruz Cumhur İttifakı olarak ve bu hizmetleri sizlere getiriyoruz. Elhamdülillah. Rabbim mahcup etmesin. Bu yol neydi? Harita gibiydi. Doğru mu?
Evet, doğru.
Allah razı olsun. Önce Allah, sonra onların sayesinde bu hizmetleri, meydan çalışması da güzel oldu değil mi?
Meydan güzel oldu.
Kendisinden razı olsun. Teşekkür ediyorum Memduh Başkanıma. Birlikte uyum içerisinde çalışıyoruz. Bütün hizmetlerinizi yapacağız. Size de tek isteğimiz var. Büyüğümüze, Memduh Başkanımıza, bizlere dua edin inşallah.
İnşallah.
Rabbim güç kuvvet versin.
Ben her zaman vatandaşa diyorum ki her şeyi sırayla, zamanımızı bekleyek, sırayla her şey olacak diyorum başkanım.
Sizlere mahsus vatandaşın acil neyi varsa söyle hemen. Bak söyle, acil. Yol acil kardeş.
Evet.
Su acil. Doğru mu?
Doğru doğru başkanım.
He. Ondan sonraki ihtiyaçlara gelince biraz da onları sıraya bindireceğiz. Mesela yolu sıraya bindirelim gibi şeyimiz olamaz. Memduh Başkanım da diyor. Geçen gün Büyükşehir'de söyledi sağ olsun. Allah razı olsun. Dedi ki vatandaşın aciliyeti neyse söyle Selahattin Başkan dedi.
Evet başkanım.
Vatandaşı acil hizmetlerini mesela yolu öteleyebilir miyiz? Örnek veriyorum, suyu öteleyebilir miyiz?
Ötelen. Hayır.
Öteleyemeyiz. Acil ihtiyaçlarımızı tabii ki de yapacağız. Diğerlerine de gelince hepsini yapacağız. Ben her zaman sizlerin içinizde olacağım. Ben de sizler gibi köylü çocuğuyum. Anlatabildim mi? Kışın gelecek misafir edersiniz ha evlerine, değil mi?
Mutlaka başkanım, hayır. Her kapı açık size başkanım.
Hepinizin derdini dinleyeceğiz, sıkıntılarını dinleyeceğiz.
Bizim köyde misafir.
Cumhur İttifakı ruhuna uygun Sayın Genel Başkanımıza yakışır bir şekilde, onun takdirini alacak bir şekilde inşallah Cenab-ı Allah bizlere hayırlı görevler yapmayı nasip etsin.
İnşallah.
Amin.
Kendimizi hiç bozmayacağız. Hep bak 24 saat ben Bünyan'da yaşıyorum. Cumartesi pazar da Bünyan'da duruyorum. Tamam mı? Gece gündüz arayan herkesle görüşüyoruz. Şimdi niye fazla gelemiyorum derken 6. 7. gelişim. Doğru mu Süksün'e?
10 oldu, 10 oldu başkanım.
Ha.
<laughs>
Şimdi ama o bile yetmiyor daha bana. Niye yetmiyor?
Şu köylerimin şu işlerini bitireyim. Ondan sonra rahatlayacağım. Ankara'ya gideceğim. Ne yapacağım? Önümüzdeki senenin yatırımlarını alacağım Bünyan'a Allah izin verirse. Ondan sonra da kışın geleceğiz. Köy köy gezeceğiz. Evlerde oturmalar yapacağız. Herkesin derdini dinleyeceğiz. Sıkıntılarını dinleyeceğiz. Doğru mu? Vatandaşımızla beraber birlikte olacağız. Ziraat Odası Başkanıma söyledim, Lütfü Başkan'a. Zaten Yahya abi de aynı zamanda Meclis Başkanı Ziraat Odası'nda. Kışın ev programları yapak köylerde dedi. Bir de çiftçimizin derdini dinleyecek. Vatandaşın sıkıntılarını dinleyecek ki ona göre kendimizi hazırlayalım Allah izin verirse.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz başkanım.
Doğru mu? Şimdi müsaade istiyorum ben.
Müsaade.
Orhan, pırıl pırıl istiyorum şuraları ya.
Buyur başkanım. Tamam.
Senin burada park var mı, çocuk parkı?
Yok başkanım.
Parka ihtiyacın var mı?
İstasyonun orada vardı. Ora şey oldu.
Parka ihtiyacın var mı?
Var
Var o
Niye söylemiyorsun
başkanım, var.
başkanım, olmaz olur.
bana?
Orada gündemde dedik başkanım, söyledik.
Bunların burada bir park yeri varmış. Orhan da talep etmiş zaten.
O baz istasyonu kuruldu başkanım, oraya olmaz galiba.
İstasyonun olduğu yer vardı ya. Önceden park vardı. Doğalgaz baz istasyonu vardı.
Başka uygun bir yer var mı?
Oraya bu uygun bir bu buraya yapacağım.
Onu şeyle belediyeyle görüşelim başkanım da.
Uygun bir yer bulup bunlara bir park yapalım. Tamam mı? Tamam. Parkınızı da yapalım. Uygun bir yer bulun yeter ki. Tamam mı?
Bir de
Parkın oldu.
Hadi cümleten Allah'a ısmarladık.
okul başkanım.
Hadi Allah'a emanet olun.
Güle güle işin rast gelsin, hayrına gör başkanım.
Hadi sağ olasın.